Haydi açarlar. Burayı açtıktan sonra saydı da kolay haydi haydi açarlar.
Tayyip amcayla beraber bir sürü kişi dönüyor ya.
Burayı açtıktan sonra say haydi haydi açarlar.
Korumalara bak, korumalar nasıl öpüyorlar bak, korumalara bak.
He?
Korumalar nasıl öpüyorlar.
Nereye? Kabe mi?
Aha.
Çıktı çıktı bak.
Bak bak bak.
Yanında bir de şey var. Kral mı? Kralın adamlarından bir adam var. Görmüyor musun önünde? Şeydi.
Şu anda kenara geldi.
Ha?
Ahmet çek elini.
Bak şu.
Ya ben kamerayı alıyorum bak.
Şu bizim şey.
Ahmet çek elini, göremiyorum.
Böyle keselim bakalım.
Aha, Hacer Esed öpecek.
Gitti mi öpecek şu anda herhalde.
Öpecek aha.
Yeter ben epey aldım. 7 numarayı aldım.
Aha öpüyor.
Ha, şu anda öpüyor ha. Şu anda öpüyor ha.
Öpüyor, öpüyor. Öptü. Aha.
Öptü mü diyorsun?
Öptü valla.
Ne? Nasıl çekiliyor? Nereye bakıyor?
Yaklaştır.
Amca koluma, amca koluma vurma amca.
Yakınlaştır.
Ayarla bak. Nereye bakıyor?
Yakınlaştır bakayım.
Abi zaten şu anda 30x dijital geçtik dijital.
Şu anda devam ediyor.
Güneşten falan değil ki ya.
Dur bakalım. Niye orada durdu?
Aha Melih Gökçek de yanında Ahmet.
Harbi mi?
Ha,
Vallahi yanında, tam yanında.
Ha gördüm.
gördüm Melih Gökçek her zaman gördüm.
Suat Kılıç orada. Görebildiklerim başka. Kim var?
Çektim ama bilmiyorum. Görebilirim bak lan.
Aha bir çocuğu omzuna aldı.
Güneş geliyor, görünmüyor.
Gördün mü? Bir çocuğu omzuna aldı.
Ya sen orada daha rahat duruyorsun ya.
Ya.
Allah! Burada seyretmek daha iyi. Bak el sallıyor. Yakın çekmiyor.
He, bir de video seyrettirir. Çocuğu omuzuna aldı. Farkında mısın? Çocuğu omuzuna aldı.
Çıkacaklar bak. Dur hele bir de sayda çekelim dur. Bu bir daha milyonda bir kere denk gelir bu. Hasan nereye gelecek?
Görüyor musun?
Şu an çok net görüyorum.
Hayır nereye girecek? Tabii şimdi şuraya girecek.
Çocuğu da Tayyip'i de net görüyorum.
Evet. Sen neredesin? Ahmet gel. Gel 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 gel.
Ne oldu?
Ahmet hadi oradan çıkıyorsun, bak şimdi çıkar.
Ne oldu? Saya mı?
Ahmet. Şu terliğimi alsana.
Nerededir şu an görüyor musun?
Terliğimi al, terliğimi al.
Nerededir?
Şurada. Çocuk omzunda var.
Tamam tamam tamam, çocuk omuzunda tamam. He. Acaba çocuk kendilerinin mi acaba?
Ahmet. Tamam bitti oğlum, hemen geliyorum.
Torunu mu acaba? Yoksa öylesine mi aldı?
Bekle. 5 saniye, 5 saniye. Tamam 5 saniye. 5 saniye.
Alkış yok, alkış yok. Tepki var.